Bunu.
Şaka diyorsun Allah'tan revan ya.
Ya valla bilmeden olur. Ya senin elini böyle tuttun mu?
Ya. Boneca Ambala. Ya. Bu din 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 du. Mati. Capu cappuccino assassino. Tun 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 sahur. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cap. No no. Ballerina cappuccina en sevdiğim. Ballerina
Hissetmeye başladın mı? Evet, bu
Ballerina cappuccina.
Gelen zaten aa ben hiç bu kadar heyecanlanmamıştım der bize.
Ne? Bilmem.
Alıştık biz bunu.
Ballerina cappuccina.
Bir oyun oynayacağız.
Mi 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 mi.
Bunu anlatmak istiyorum.
Ballerina cappuccina.
Sonra da Enis senin karşında olacaklar. Ve senin onlara verdiğin ipuçları sayesinde 10 tane password'ü baş harflerinden tahmin etmeye çalışacaklar.
No. No. No.
Birazdan ekranında 10 tane harf göreceksin.
No. No.
Karışık olarak dizilmiş
No.
ve işte harf
Hayır. Hayır.
Kapatın bunu şey yapalım, çözelim hadi.
Hayır.
Anahtarların olacak. Her password için bir kelime ipucu vereceksin.
Bıtı bin.
Tamam.
Eğer verdiğin ipucundan sonra takım arkadaşın tahmin etmekte zorlanırsa pas diyebilirsin.
Evet.
Unutma. Olabilecek en direkt şekilde anlatmaya
Bu. Ballerina Cappuccino en sevdiğim karakter.
Her bir harf, yani dolayısıyla her bir kelime tam 25 bin Türk lirası değerinde. 45
Ballerina Cappuccino. Capu capu cappuccino assassin. Cappuccino assassin.
Elif bu bilmeceyi çözebilir miyiz?
Gerilimli bir oyun bu.
Ah.
Ama bu gerilimin sonunda tam 1 milyon Türk lirası için o merdivenden yukarı doğru çıkma şansın var.
Bu din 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 du. Ma din din din.
Eğer hazırsan ben alkışlarla Melis Sezen'i buraya davet ediyorum.
Ma din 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 du.
Gel Melis'ciğim.
Ballerina cappuccino. Capu capu cappuccino.
Göz göze olacaksınız. Tam karşında
Arkadaşlar bu kadar yeter. Kanalı kapatalım bence.
Anlatmaya çalıştığı password
Hayır. Şunu bir kere daha seçelim. Kanalı kapatacağım.
Hızlı düşünelim.